Evet, son yaşadığımız deprem felaketinden sonra tüm belediyelerin olduğu gibi Melikgazi Belediyesi olarak da biz de ilçemizde yapacağımız çalışmaları masaya yatırıyoruz. Çeşitli toplantılar, çalışmalar, planlamalar çalışmasında gereken işlemleri yapacağız inşallah. Bu kapsamda ilave yapacağımız çalışmalardan bir tanesi de vatandaşlarımızın istişare edilmesi, bilgilendirilmesi. Bu kapsamda da Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ile ortak işbirliği protokolü yapacağız. Bu çarşamba günü saat 14.30'da ve özellikle vatandaşlarımızın katılımıyla deprem nedir, ne değildir konulu bir panel düzenliyoruz. Kandilli Rasathanesi Enstitü Müdürü Sayın Profesör Doktor Haluk Özener Bey'in katılacağı sorulu cevaplı geçecek güzel bir program olacak. Dolayısıyla hepinizi saat 14.30'daki bu programa bekliyorum. İnşallah depremle ilgili Kandilli Rasathanesi Enstitü Müdürümüz Haluk Hoca'dan gerekli bilgileri alacağız. Sorularımızı cevaplayacak. İnşallah hayırlara vesile olsun diyorum.